Merhabalar. Normal sezonu evet 8 galibiyet, 2 mağlubiyetle ikinci sırada bitirdik. Hedefimiz bu muydu? Biz bir hedef koymadık açıkçası. Her geçen gün daha iyi basketbol oynamaya çalıştık. Üstüne koymaya çalıştık. Biz sezon başı çok iyi hazırlanmamıza rağmen ciddi birkaç sakatlık yaşadık sene başında. Hesapta olmayan Covid geçirmedik ama açıkçası ciddi sakatlıklarla uğraştık. Ve bu da aslında beklenen bir şey bu sezon için. Geçen sezonun yarım kalması, sporcunun tam olarak hazır olmaması gibi bir sürü konu vardı. Ama biz fena hazırlanmamıştık aslında. Fakat sezon başında birkaç maç zorlansak da daha sonra istediğimiz basketbol oynamaya başladık açıkçası. Kimse de net hazır olduğunu düşünmüyorum özellikle ilk devre ama biz en azından orayı iyi atlattık. Hedefimiz alabiliyorsak en azından ev sahibi avantajını almaktı. İlk ikiye kalabiliyorsak ilk ikiye kalmaktı. İlk ikiye de kaldık. Onun da avantajını yaşadık açıkçası. Avantajı bize iyi oldu. O dönemde zor bir dönemden geçiyorduk çünkü playoff döneminde. Harem Spor her geçen gün yaptığı transferlerle kuvvetleniyordu zaten. Çekindiğimiz bir rakipti. Kesinlikle kendileri. Hazırlandık elimizden geldiğince. İlk maçta isteklerimizi tam istediğimiz gibi isteklerimizi tamamen iyi yaptık. Sahaya iyi yansıttık çalıştıklarımızı, önlemlerimizi ama ikinci maçta bayağı kötü bir oyun oynadık. Hem müdafaada hem hücumda olabildiğince sezon boyu yapmadığımız yanlışları yaptık. Bu demek değil ki rakibimizin kötü oynadığı. Kesinlikle onlar da muazzam hazırlanmışlar. Çok iyi oynadılar bize karşı. Çok iyi bir galibiyet aldılar. Son maç tamamen ortada bir maçtı. Onların da kazanabileceği son saniyeye kadar, hatta son 47 saniyeye kadar onlar öndelerdi 3 sayıyla. Tabii ki elenme endişesi hep oluyor. Playoff oynuyorsun. Rakibimize saygımız sonsuz, hepsinin olduğu gibi. Ama kazandığımız için, turu geçtiğimiz için mutluyuz tabii yani.
Bizim takvimimizde çok fazla açıkçası oynama olmadı bizim takımımızla alakalı. Bir tek ilk devre Kadıköy maçımız Kadıköy'deki sporcuların Covid olması sebebiyle ertelendi. Daha sonra sıkıştırılmış programla oynadık onları. Bu senenin kalitesine gelince bence gayet de kaliteli bir sene oldu. Bu kadar zor bir sene olmasına rağmen yani hem Covid var, işte geçen sene sezonun yarım kalması, statünün tekrar sil baştan değişmesi. Ya burada açıkçası üzüldüğüm konu yani bazı takımların hak ettiği yerlere gelememesi Covid sebebiyle. İşte bunlardan işte baktığınızda işte en büyük sıkıntıyı yaşayan Kastamonu oldu. Bazılarına zamanlama olarak kötü yerde yakaladı bazılarını. Umarım herkes artık Covid olmadan şu finallere gider. Bu seneyi tamamlar diye ümit ediyorum yani. Finallerde açıkçası ben herkesin şansını eşit görüyorum. Yani çok böyle uzak ara bir favorim yok. Herkes bir şekilde çıkacak, finallerde oynayacak. Değişik bir sistem. İlk defa oynanıyor. Bu lig için söylüyorum. En azından benim bildiğim kadarıyla ilk defa oynanıyor. Hedefimiz grubumuzdan kendimizi atabiliyorsak son final, yarı final atmak olabilecek. Dediğim gibi yani hep aslında bir sene başından beri hedefimiz oynayabildiğimiz en iyi oyunu oynamak, onu sahaya yansıtmak, gidebildiğimiz en iyi yere gitmekti. Finallerde de bundan farklı bir düşüncemiz yok açıkçası. Orada da öncelikle hedefimiz tabii gruptan çıkmak. Gruptan çıkabilirsek adım adım oradan sonra işte gidebiliyorsak yukarı kadar gitmek ama bakacağız. Yani herkes aynı hedefle geliyor. Herkes bir sürü yatırımlar yapıyor. Umarım biz de hak ettiğimiz yerde bitiririz herkes gibi. Benim eklemek istediğim şu var aslında. Biz şimdi hep işte ligin kalitesinden, şundan bundan hep insanlar yakınıyor. Yok işte o öyle, bu böyle, hakem kötü, işte organizasyonlar kötü, şu kötü, bu kötü. Biraz bunu iyi yapmak için sizin gibi medya yayınlarının artması önemli. Kulüpler adına özellikle yani organizasyonlar adına önemli ama bunların da kesinlikle tarafsız olması gerektiğini inanıyorum. Zaman zaman bazı haberleri yayınlayıp zaman zaman yayınlamamanın çok doğru olduğunu düşünmüyorum açıkçası. Sonuçta Ligin kalitesini arttırmak istiyorsak bunu hep beraber yapmamız lazım. Antrenöründen hakemine kadar, medyasından oyuncusuna kadar, yöneticisinden işte malzemecisine kadar neyse herkesin bir şekilde yaptığı işi de daha kaliteli bir şekilde yapması gerektiğini düşünüyorum. Başarılar diliyorum. İyi çalışmalar.